Transfer haberleriyle karşınızdayız. Haberleri geçmeden günün sorusu ekranda. Bernardo Silva Manchester City'ye hangi takımdan gelmiştir? Orta seviye bir soruyla devam ediyoruz. Cevabı yoruma yazabilirsiniz. İyi seyirler. Mbappe Barcelona haberleriyle hızlı bir giriş yapalım. Bunlar tamamen gerçek dışı. Mbappe zaten Real Madrid ile çoktan ön sözleşme imzalamış durumda. Real Madrid Mbappe transferini resmi olarak açıklamak için sezon sonunu bekliyor. Başkan Laporta ise iki isim ile sezon sonu için anlaştıklarını söyledi ama isim vermedi. İsimler ise çoktan medyaya düşmüş durumda. Biri Milan'dan orta saha Kessié, diğeri ise Chelsea'den stoper Christensen. Gerçekten yerinde hamleler. Başkan Laporta, Barça'yı Xavi ile yeniden eski günlerine getirecek gibi. Devre arası Barça ile sözleşme imzalamadığı için kadro dışı bırakılan ama sonradan affedilen Dembele için ise Başkan Laporta maaş skalasının belli olduğunu ve kararı artık Dembele'nin kendisinin vereceğini söyledi. Dembele Barça'nın verdiği maaşı beğenmiyor ve daha fazlasını istiyor. Bakalım Barça'da kalmak için geri adım atacak mı? Barcelona'nın Spotify ile yaptığı sponsorluk anlaşmasından ise dört yüz elli üç milyon avro kazanması bekleniyor. Real Madrid ise ligde liderlik konusunda rahat bir konumda. Sevilla, Barça, Atletico zorluyor ama Real buradan bu farkı kapattırmaz. Gareth Bale ise biliyorsunuz ki Galler milli takımı ile çıktığı maçta attığı iki gol ile yeniden dikkatleri üstüne topladı. Ama Real'deki durumu kötü. Ancelotti Bale'ın sezon sonu ayrılacağını doğruladı. Bale futbolu bırakmayı düşünüyor ama tekliflere göre devam da edebilir. Oyuncunun durumunu Milan ve Tottenham takip etmekte. Real Madrid ise Ukrayna'daki kulüplerden FIFA futbolcu transferine izin verdiği için bu fırsattan yararlandı. on sekiz yaşındaki Brezilyalı sol bek oyuncusu Tobias'ı satın alma opsiyonuyla Shakhtar Donetsk'ten kiraladılar. Jovic ise Bale ve Hazard ile kendisinin olduğu bir fotoğrafı beğendi. Bu üç isim de pek şans alamıyorlar. Jovic sezon sonu kesin olarak ayrılacak. Hazard'ı ise Madrid aslında otuz kırk milyon avro civarına pazarlamak istiyor. Newcastle'ın da bir ilgisi var. Ama Hazard Real Madrid'de kalmaya en azından şimdilik kararlı. Chelsea'ye Rus Başkan Abramovich'ten dolayı yapılan bazı yaptırımlar kalktı ama halen Chelsea'nin eli pek rahat değil. Azpilicueta'nın ise sözleşmesinde belli bir maç sayısı olduğu ve buna ulaşır ise sözleşmesinin otomatik uzayacağını Tuchel açıkladı. Bundan dolayı Azpilicueta konusunda belli ölçüde rahatlar. Ama biliyorsunuz ki Christensen'i kaptırdılar. Rudiger'in menajeri de Barcelona'da görüldü. Tuchel'e de bu konu soruldu zaten. Tuchel ise şu an bazı sorunlardan dolayı Rudiger'e teklif yapamadıklarını ve Rudiger'in başkalarının kendisine ne sunduğunu görmek istemesinin adil olduğunu söyledi. Bazı sorunlar dediği Chelsea yaptırımlardan dolayı şu anda transfer yapamıyor ve futbolcularına yeni sözleşme teklifi sunamıyor. Azpilicueta konusunda şanslılar çünkü otomatik uzama maddesi bulunuyormuş. Yoksa onu da elde tutma ihtimalleri yaptırımlardan dolayı yoktu. Liverpool'da ise gündem halen Salah. Salah mevcut maaşının haftalık bazda iki katını istemekte. Bu da haftalık dört yüz bin ve dört yüz elli bin sterlin arası değişen bir miktar. Mevcut sözleşmesi önümüzdeki sezon bitmekte. Liverpool'un onu satması taraftarlardan yiyeceği baskıdan dolayı mümkün değil.
Ama elde bir yıl yerine üç dört yıl tutmak adına henüz bir harekete istekli anlamda geçmiş değiller. Salah bu sezon otuz altı maçta yirmi sekiz gol ve on asist ile oynadı ki bu performansı bu yıl gösteren sayılı oyunculardan. Liverpool yaşından dolayı yüksek bir maaş ve uzun süreçli bir kontrat vermek istemiyor. Ama Salah şu anki çalışkanlığı ve yeteneğiyle bence üç dört yıl daha prime noktada devam edecek gibi. Liverpool Salah'ı elinden kaçırırsa büyük hata yapar. Bazı İngiliz kaynaklı gazeteler ise Liverpool'un Salah'ın yerine Osimhen'i alternatif olarak belirlediğini yazdı. Manchester United'da ise Bruno Fernandes ile iki bin yirmi altı yılına kadar yeni bir sözleşme imzalandı. Sözleşmede bir yılda uzatma opsiyonu yer almakta. Fernandes United'a geldiğinden beri gösterdiği performans ile bu sözleşmeyi hak etmişti. Cavani ise bildiğiniz üzere sezon sonu kesin ayrılacak. Ronaldo ise Şampiyonlar Ligi biletine göre şekillenecek. Manchester United yönetimi bundan dolayı forvet çalışmalarına İngiliz basınına göre başladı. Basında şu an Sevilla'da kiralık olan Martial'in üstüne belli bir miktar para ile Harry Kane takası için United'ın harekete geçtiği yazıldı. Ama şöyle bir gerçek var. Conte Kane'in kesin elde tutulmasını istedi. Seneye de takımda kalacağını açıklamıştı zaten. Tottenham yönetimi City'yi nasıl reddettiyse United Martial artı hangi miktar bonservis ücretine çıkarsa çıksın kapıyı kapatacaktır. Arsenal'de ise Mikel Arteta Premier Lig'de ayın teknik direktörü ödülünü aldı. Nereden nereye? Arsenal taraftarları takımdan memnun. Seneye Şampiyonlar Ligi için ilk dörtte pek imkansız görünmüyor ve bunu Premier Lig'in en genç kadrolarından biriyle başarıyorlar. Forvet transferi için ise Arsenal'in hedeflerinden olan Levin için güzel haberler geldi. Everton maddi açıdan çıkmaza doğru ilerlediği için ya Richarlison'u ya da Levin'i bu yaz elden çıkarmayı düşünüyor. Arsenal'de Arteta halen Levin'i hedef adına üst sıralarda tutuyor ise bu yaz Levin'i Arsenal'de görebiliriz. Tottenham'ın Kane'in arkasına yedek, yeri geldiğinde on bir oynayacak bir forvet aradığı biliniyordu. Patrick Schick de bunlardan biriydi. Tottenham dışında Schick United'ın da hedeflerinden biriydi. Leverkusen başkanı ise bu sezon yirmi üç maçta yirmi gol üç asist ile oynayan Çek forveti kesin olarak satmayacağını açıkladı. Barcelona'dan ayrılması konuşulan Depay için ise Tottenham'ın teklif yaptığı konuşuluyor. Ama Tottenham oyuncu ve Barça ile bir temas kurmadı. Depay Tottenham'ın önceliği değil. Manchester City ise liderliğini korumaya çalışıyor. Erling Haaland için Borussia Dortmund ve menajeri Mino Raiola'nın isteklerini karşılama konusunda halen en üst sıradalar. Pep takımda olmayan bir oyuncu hakkında konuşamam diyerek Haaland iddialarına yanıt vermedi. Ama Barça Başkanı Laporta'nın ilgilenmiyoruz açıklaması, Real Madrid'in Mbappe'ye yatırım yapacak olması City'yi gündemdeki kulüplere göre birkaç adım öne çıkartıyor. Tabii Bayern devreye girerse işler değişir ama Bayern tarafı henüz bir hamle yapmadı. Paulo Dybala için ise çıkan City haberleri ise şu an gerçekçi değil. City Dybala için bir teklifte bulunmadı.
Dybala bildiğiniz üzere Juventus ile henüz yeni bir sözleşme imzalamadı ve sezon sonu serbest statüye düşecek. Şu anda en ön planda Atletico Madrid ismi gözükse de Tottenham ve Barça ismi de yamana atılmayacak durumda. Juventus bunun dışında Şampiyonlar Ligi vedasından sonra her sene olduğu gibi lige yöneldi ve kötü başladığı ligde şu an liderliği oynayacak duruma geldi. Dybala'nın boşluğunu ise Zaniolo ile doldurmak istiyorlar. Roma'nın elli ve altmış milyon avro civarı bir bonservis talep etmesi ise Juventus'u şimdilik düşündürüyor. Çünkü Zaniolo çok yetenekli bir isim olsa da birer yıl ard arda her iki ayağının da çapraz bağı koptu. Yani gelecek adına kronik sakat olma potansiyeli var. Inter'de ise Brozovic dört yıllık yeni sözleşmeye imza attı. Oyuncunun ismi Conte'nin Tottenham'ın başına geçmesinden sonra Tottenham ile sık sık anılmıştı. Ama anlaşılan Inter istediği maaşı verdi ve Inter'de kalmasını sağladı. Inter, Barcelona, Real, United ve benzeri birçok kulübün gündeminde olan Rudiger ile bir görüşme planı içinde. Eğer Rudiger'i kadroya katabilir ise Stefan de Vrij'i elden çıkarmayı planlıyorlar. De Vrij ile Tottenham ilgilenmekte. Ancak Rudiger'in Inter'i tercih etmesi şimdilik zor gözüküyor. Milan ise İbrahimovic ve Giroud'un yanına genç bir forvet transferi için çalışmalarını yürütüyor. Origi ve Belotti ise öne çıkan isimler. İkisinin de sözleşmesi sezon sonu bittiği için bonservis bedeli ödenmeden kadroya katılabilecek isimler. Milan'ın önceliği ise Origi. Üçüncü forvet olarak alınan ve yeni Vlahovic olarak gösterilen on sekiz yaşındaki Lazetic ise önümüzdeki sezon kiralanacak. Teknik heyet henüz oyuncunun pişmediğini düşünmekte. Napoli'de ise Ospina'nın sözleşmesi henüz uzatılmadı. Napoli yönetimi Meret'i şimdilik as takım oyuncusu yapmak istiyor. Henüz Inter ile sözleşmesini uzatmayan Handanovic ise Inter'de kalmaz ise Napoli Handanovic'i Meret'i desteklemesi adına kadroya katmayı düşünüyor. Inter Onana'yı kadroya katacak ama Handanovic'ten cidden vazgeçer mi? Bunu zaman gösterecek. Mertens'te ise durum aynı. Maaşının yarısından fedakarlık yapar ise takımda kalır. Yapamaz ise yollar ayrılır. Bayern Münih'te ise Müller'in menajeri kulübe yakın yerlerde görüldü. iki bin yirmi üçte sözleşmesi sona eren ismin sözleşmesinin iki bin yirmi beşe kadar uzatılması bekleniyor. Lewandowski'nin ismi ise Paris Saint-Germain ve Barcelona ile anılıyor. Yakın zamanda birçok Premier Lig kulübü ile geçmesi de doğal olacaktır. Zira menajeri Zahavi harekete geçmiş durumda. Lewandowski'nin Premier Lig isteği biliniyor. Ama Bayern kendisine uygun şartlar sağlar ise bu form grafiğinin devamı adına Bayern'de kalmaya da devam edebilir. Paris Saint-Germain'de ise Draxler Dünya Kupası için daha fazla süre alması gerektiğini söyledi ve bu yaz için olası bir ayrılık mesajı verdi. Gelelim Süper Ligimize. Fenerbahçe'de gündem teknik direktör Ali Koç bu sefer turnayı gözünden vuracağız dedi. Löw ismi halen ön planda. Kulübe yakın kaynaklar bu ismin Löw olduğunu söylüyor. Normalde planda İsmail Kartal'ın da Löw'e yardımcı olarak kalması bekleniyordu. Ama İsmail Kartal son açıklamasında ben ikinci adam olmam dedi. Bu da kafaları karıştırdı.
Sezon sonu sözleşmesi Atletico ile biten ve takımdan ayrılacak olan Suarez'in ise Fenerbahçe tarafından şartlarının sorulduğu Türk basınında yazıldı. Suarez otuz beş yaşında ama futbolu bırakana kadar gol atabilecek bir isim. Fenerbahçe hangi teknik direktörüyle çalışacak olursa olsun Suarez'i isteyecektir. Ama Suarez'i hem M L S takımları hem de orta seviye Premier Lig ekipleri takipte. Bu da maddiyat açısından Fenerbahçe'yi zora sokacaktır. Mesut Özil ise şu an bildiğiniz üzere kadro dışı. İngiliz basını ise David Beckham'ın onu Inter Miami'ye getirmek istediğini yazdı. Mesut'un menajeri ise kontratımız bitene kadar Fenerbahçe'den ayrılmayacağız demişti. Kulübe yakın kaynaklar ise Mesut'un durumunda yeni gelecek teknik adamın kararına göre hareket edileceğini söylüyorlar. Acun'un Mesut'u Hull City'ye transfer edeceği gibi söylentiler var. Ama Mesut eğer İngiltere'de bir alt lige transfer olur ise imaj olarak büyük kayba uğrar. Bu yüzden bunun gerçekleşmesi çok zor. Galatasaray'da ise bildiğiniz üzere yakın zamanda başkan değişecek. Bundan dolayı gelecek transferler için bir iddiada bulunmak saçma olur. Zira teknik direktörün bile sene sonu takımda kalıp kalmayacağı belirsiz bir hal almış durumda. Campos ise Celta Vigo ile anlaştı. Yani Elmas'ın görevinin bitmesiyle o da Galatasaray'dan ayrılacak. Marcao'nun Avrupa Ligi'nde gösterdiği performansı hatırlarsınız. Marcao bu performansı ile birçok kulübün dikkatini çekmiş durumda. Monaco on beş milyon avro ile Galatasaray'ın kapısını çalmaya hazırlanıyor. Cicâldău ise İtalyan kulüplerinden ilgi var. Sampdoria ve Fiorentina scoutları oyuncuyu yakından takip etmekte. İtalyan kulüplerin max on iki milyon avro civarına çıkması bekleniyor. Galatasaray Cicâldău'yu altı buçuk milyon avroya aldı. Yeni yönetimin gelmesiyle futbolculara gelen teklifler de değerlendirilecektir. Galatasaray için çıkan Burak Yılmaz iddiaları ise şu an çok saçma. Zaten Galatasaray'ın elinde otuz altı yaşında bir forvet var, Gomis. Gomis yaşlı olduğu için Galatasaray'ın bir yaşlı forvet hamlesi daha yapması beklenmiyor. Beşiktaş'ta ise Ozan Tufan iddiası var. Ozan'ın menajeri aracılığıyla Beşiktaş'a mesaj ilettiği konuşuluyor. Yeni teknik direktörün de bu transfere onay verdiği ve bu transferi istediği söyleniyor. Watford Ozan'ı Fenerbahçe'ye yollasa da halen ligde kalır ise on milyon avroya zorunlu satın alması var. Ama Watford düşecek gibi. Bu yüzden Watford'a yeniden gitme ihtimali bayağı az. Burak Yılmaz ise Beşiktaş'a dönmek istiyor. Beşiktaş ile bir artı bir yıllık kontrat üzerinde görüşüyorlar. Beşiktaş'ın maksimum vereceği maaşın yıllık bazda bir milyon avro olması bekleniyor. Can Bozdağ'ın bir nokta sekiz milyon avro olan satın alma opsiyonunun bir milyon avroya çekilmesi için ise Schalke ile halen görüşmeler sürüyor. Can Bozdağ'ın yeni teknik direktörden de geçer not aldığı için Beşiktaş yönetimi onu Türk statüsünde de yer aldığı için kaybetmek istemiyor. Süper Lig'de şu an açık ara liderliğini koruyan Trabzonspor ise Arsenal ile sözleşmesi sezon sonu sona eren Elneny'ye sözleşme teklifinde bulunacak. Roma'da Elneny'nin durumunu takip ediyor. Yani Roma ile Trabzonspor Elneny için karşı karşıya gelecek. Real Betis ile sözleşmesi sezon sonu sona eren kanat oyuncusu Tello ile de Trabzonspor ön anlaşmaya varmak üzere. Bu haberi daha önceden de vermiştik hatırlarsanız. Bakasetas'a ise Avrupa'dan yoğun ilgi sürmekte. Bakasetas'ın serbest kalma maddesi olan on iki milyon avro altı tekliflere ise Trabzonspor yönetimi kapısını kapatmış durumda.